Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismişah, Allah Allah, Allahu Ekber. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Destur Allah, eyvallah, hu dost. Konumuz Süfyan konusundadır. Süfyan'ı kim tanır? Kimler tanır? Kimler tanıyabilir? Süfyan'ın beşinci yılında, altıncı yılında, onuncu yılında bazı insanlar tanır. Onun da alametleri olacaktır. Sürekli yalan söyler. Halk onu başta kurtarıcı sanır. Önder, lider sanır. Mehdi sananlar bile vardır. Mehdi bile sanmışlardır. Halk yoksullaşır, fakirleşir. Hizmetlerinden tabii ki kendi zulüm ehli olanlar, zalim olanlar, zalimlerden olduğu için, onların emrinde oldukları için halkı yoksul düşürür, fakir düşürür, yalan söyler, halkı düşünmez, insanları düşünmez. Bazı insanlar da onuncu yılında, on beşinci yılında anlarlar. Tabii ki bunlar desteğini geri çekerler. Ama destek verdikleri bir on yıl, on iki yıl, on üç yıl olanlar vardır. Ama müminler de, gerçek müminler de, gerçek Allah'a iman eden müminler, o müminler de Süfyan göreve başladığı anda on beş gün içerisinde, daha bir ay olmadan, bırakın bir seneyi, iki seneyi, bir ay olmadan, görevi bir ay olmadan, bir ay olmadan bile on beş gün içerisinde bile görü görmez Süfyan'ı tanırlar, bilirler.
Onlar Yüce Allah'a gerçekten iman eden salih kullardır. Onlar Süfyan'a asla destek vermezler. Vermedikleri gibi hemen Süfyan'ı yüzünden tanırlar, alametinden tanırlar. Onun oyununa gelmezler. Akıllı davranırlar. Onu da tanımada zorluk çekmezler. Destek vermezler. Ona karşı tavır alırlar. Ama cahiller, akletmeyenler, tam tersine onu kurtarıcı sanıp, Mehdi sanıp, önder sanıp, lider sanıp peşinden giderler. Yıllarca, on yıl, on beş yıl peşinden giderler. Hala anlamazlar. Öyleler de vardır. Ortama bakmayı bile görmezler. Fakirleştiğini, yoksullaştığını, her zaman yalan söylediğini bile görmezler. Her söylenen yalana inanır. Böyle cahiller de var, akletmeyenler de var. Bunlar da Süfyan'a destek verenler. Onlar da Süfyan'dır. Süfyan sadece bir tane değildir. Süfyan'a destek verenler de Süfyanlardır. Süfyan ve grubu. Grubu zaten destek verir. Süfyan'a destek verir. Ondan olanlar, onun gibi düşünenler, kul hakkını yemekten korkmayanlar, Allah'tan korkmayanlar onun peşinden giderler, takip ederler, destek verirler. Ondan ayrılmazlar. Onu hala önder sanıp, lider sanıp peşinden giderler. Ama müminler böyle yapmaz. Ve Süfyan da Orta Doğu'da birçok kanın akmasına yol açmıştır. Birçok masum insanlar ölmüştür, çocuklar ölmüştür. Bunun olmasına destek vermiştir. Çok zulüm etmiştir.
Masum insanlar ölmüştür. Ama Yüce Allah'ın da bir planı vardır. Hesap soracaktır. Yargılanacaklardır. O gün asla kaçış yoktur. Kaçamayacaklardır da. Çünkü bir insan öldürülmüşse onun hesabı sorulacaktır. Hesap vakti de az kaldı. Yüce Allah'ın izniyle. Süfyan'ı da insanlar, müminler, akleden insanlar, düşünen insanlar, Yüce Allah'a gerçekten iman eden insanlar görü görmez tanır. Süfyan'la da ilgili söyleyeceklerim bu kadar kardeşlerim, saygılar.